Jamaika'ya gelmeye korkmuştuk. Kolombiya'dan ayrıldık. beş gün deniz yolculuğumuzun sonunda Jamaika'ya geldik. beş gündür buradayız. Burada da Antonia sahilinde bir koydayız ama o kadar güzel ki kibar insanlar, sıcak insanlar. İyi ki gelmişiz. Bize gitmeyin. Yamyamlar, keserler, hırsızlık var, gasp var, hastalık var. İnternet hep bunu yazıyor. Aradığımız insanlar da bunu diyor. Ölecekse görelim dedik. Nasıl olsa öleceğiz. Ve Himalaya teknesiyle arkadaşlarımla çıktık geldik buraya. İyi ki gelmişiz. O kadar sıcak insanlar ki anlatmayla bitiremeyiz. Hiç ne hırsızlık, ne rahatsız eden hiçbir şey yok. Ve burada beş yıldır yaşayan bir Polonyalı müzisyenle tanıştık. Adam diyor ki beş yıldır arabam ve evimi hiç kilitlemedim diyor. Burada hırsızlık olmuyor diyor. Rastlamadım diyor. Ama bundan sonra olur mu bilmem diyor. İnşallah da olmaz. Çok güzel, kibar insanlar. İlgi gösteriyorlar. Asla rahatsız etmiyorlar. Bir şey alır mısın? Onu bir şey satalım. Para alalım, para kazanalım. Hiçbir şey, öyle hiçbir şey yok. Bakın güler yüzlü hanımefendi. İnsanlar.
Güzel şeyler yapmış abi. Ben yaptım diyor. Her ne kadar ne olur bilmiyorum.
All my place. All those are mine.
Bunların hepsi benim diyor.
Yeah, man. That's all my shop.
Bak şu şu çok hoşuma gitti. Bob Marley'i yapmış burada.
Evet, burada
Bak şu bu güzel, bu da güzel.
çok güzel. El oymalarını kendileri yapıyorlar. Hem de sanatkar insanlar.
Evet. Buna elli dolar diyor.
Görüyorsunuz.
Bu karaya vuran tahtalardan yapmış.
Çok güzel şeyler yapıyorlar.
Denizden gelen. Gayet güzel.
Çok ilginç şeyler var.
Çok güzel ya.
Size Jamaika'yı anlatmakla bitiremem ama gelip görmek lazım. Biz beş altı gündür buradayız. Geze geze doyamadık. Halk pazarına gittik.
You buy more, you pay less.
Mahalle pazarlarına gittik.
The more you buy, the less you pay.
Tehlikeli denen barlara, sokaklara gittik. Ama hiç de bir tehlike görmedik.
Like a credit card.
Hiç hiç.
Yeah, you can, yeah.
Resim çekmek için izin istiyoruz, müsaade istiyoruz. Hiç sorun yok diyorlar. Buyurun, lütfen buyurun diyorlar. Çekin diyorlar. Kolombiya'da resim çekince para istiyorlar. Burada öyle bir şey yok. Hiç ısrarcılık yok.
This is where I'm not here.
İngilizce konuşuyorlar. Burası altmışlı yıllarda bağımsızlığını ilan etmiş İngiltere'de. Bakın sepetleri de var. Hepsi kendileri yapıyorlar. Hatta sepet örüyor. Görüyorsunuz. Hiç hiç ısrar etmiyorlar. Alır mısın? Burada çok güzel çocuklar var.
Hello.
Şunların güzelliğine bakın maşallah. Hello.
Hello.
Anneleri.